MAHMUT
Olacağız. İri olacağız. Diri olacağız.
MAHMUT
Olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Adı altın harflerle yazılmış yüreklere, yarınlara yürüyor göğsünü gere gere. Duruşu dağlar gibi sanki doğuştan lider, ödenmiş bir bedeldir yüzündeki çizgiler. Ezilmişlerin sesi sanki sabrın kalesi, ülkemize yadigar bir sevda hikayesi. Aslan gibi yüreği, bükülmüyor bileği, bir merhamet çiçeği, aşkın adı
MAHMUT.